Fırat Üniversitesi ile İnönü Üniversitesi arasında kurumsal fayda sağlama adına eğitim, öğretim, Ar-Ge ve toplumsal katkı faaliyetlerinde işbirliği yapmak amacıyla protokol imzalandı. Fırat Üniversitesi Rektörlük makamında gerçekleşen imza törenine Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, İnönü Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kızılay, Fırat Üniversitesi Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Bilal Üstündağ, Profesör Doktor Soner Özgen, Profesör Doktor Mehmet Yılmaz, Genel Sekreter Profesör Doktor Sinan Akpınar, İnönü Üniversitesi Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Nusret Akpolat'la Profesör Doktor Abdülkadir Baharçiçek katıldı. İmzalanan işbirliği protokolünü Fırat Üniversitesi adına Rektör Göktaş'la İnönü Üniversitesi adına Rektör Kızılay imzaladı. Her iki üniversitenin işbirliğini daha öteye taşıması temennisinde bulunan Rektör Kızılay, protokolün hazırlanması fikrinden dolayı Rektör Göktaş'a teşekkür etti.
Fırat Üniversitemizin öncülüğünde her iki üniversitemizin daha öteye, daha ileriye işbirliğini taşıması daha iyi olacak ve iki üniversite içinde hem kazançlı olacak hem bilimsel alanda, sağlık alanında, eğitim alanında güçlerimizi birbirimize takviye ederek daha öteye götüreceğiz. Ben bu protokol fikrinden ve hazırlığından, bu aşamaya gelmesinden ötürü saygıdeğer rektörüme ve heyetine çok teşekkür ediyorum. Bizi bugün misafir etmelerinden, ev sahipliklerinden dolayı hocamıza şükranlarımı sunuyorum. Bu iki üniversitemiz arasında bugün imzaladığımız, imzalayacağımız protokolün hayırlara vesile olmasını, verimli, başarılı, etkili bir şekilde sürmesini canı gönülden diliyor. Kıymetli hocamız ve heyetine saygılarımı sunuyorum.
Rektör Göktaş ise protokolle Fırat Üniversitesi ile İnönü Üniversitesi arasında mevcut olan ilişkileri geliştirmekle birlikte yapılacak proje ve araştırma sonuçlarının ortak kullanımını sağlamayı planladıklarını belirterek komşu ve kardeş iki şehrin üniversiteleri olarak eğitim alanında işbirliği halinde çalışmalar yapacaklarını ifade etti.
İki üniversitemizde hemen hemen yarım asırlık iki üniversite. İki üniversitenin de çeşitli alanlarda öne çıkan güçlü yönleri var. Öne çıkan deneyimleri var. Biz bu deneyimleri, bu güçlü yönleri iki üniversite birlikte değerlendirip birlikte kalkınma açısından işbirliği yapalım dedik. Aslında fikir hocamın fikriydi. Biz kendilerini ziyarete gitmiştik. Bizim üniversitenin de, İnönü Üniversitesi'nin de imkanlarının Ortak kullanımı yönünde hocamızın tavsiyesi oldu. Biz de bu fikri e, benimsedik e, ve e, ortak bir protokolle bunun hayata geçmesi yönünde işbirliği yaptık.
Rektör Göktaş, yapılan işbirliğinden duyduğu memnuniyeti de dile getirdi.
E, tabii ki e, devlet imkanları e, her zaman her şeyi yapmaya yetmiyor. Bazen bir üniversitede bazı imkanlar daha elverişli oluyor. Bazılarında da daha bazen geride kalabiliyor. Ancak bu imkanlar ortak kullanıldığı zaman bir anlam e, ifade ediyor. Kıymetli rektörüm de bu fikri bize söyleyince biz de hakikaten bizim de e, İnönü Üniversitesi'nden faydalanacağımız çok e, konular var. Tabii bize en yakın olan şehir Malatya. Biz e, üniversite olarak Malatya'yı e, kardeş şehir, üniversiteyi de kardeş üniversite olarak görüyoruz. Bu anlamda biz e, hocamızın e, desteklerinden dolayı bu işbirliği, işbirliği konusunda e, fikirlerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. E, bu işbirliğinin hem İnönü Üniversitesi hem bizim üniversitemiz hem de ülkemiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hocam tekrar hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum.